Necmettin'cim, soruları sen soracaksın.
Kedi Dili Akademisi'nin değerli hocalarımızdan Oğuzhan AKOVA Bey. Ee, bugün on dokuz Mayıs, hem on dokuz Mayıs'a hem kedilere bir mesajımız var mı?
Ee, tabii ki var. Ee, bu mesajın iletilme biçimi çok çok önemli. Konuşarak mı, miyavlayarak mı, yoksa müzik yaparak mı bu mesajı ileteceğiz bilmiyorum. Ama bugün on dokuz Mayıs, dolayısıyla gençlerin heyecanıyla Gençlik Marşı üzerinden bu mesajın verilmesi günün anlam ve önemini de vurgulaması bakımından son derece önemli olacaktır diye düşünüyorum. Ama biz isterseniz aşama aşama gidelim. İlk etapta sorunuzun cevabını vereyim. Kedi Dili Akademimiz var bizim. Kedilere, kedilere diksiyon dersi veriyoruz.
Gerçekten de var değil mi öyle bir akademi?
YouTube'a girerseniz Kedi Dili Akademisi'ni görürsünüz. Tabii bunun felsefesi önemli. Biz kediler diyoruz ama merkezi, merkezde insan var. Kedi değil, insan var. Peki niye böyle bir şeye ihtiyaç duyduk diye sormanızı bekliyorum. Sor.
Sor.
Niye öyle bir şeye ihtiyaç duydun diye sor. Sorulmayan sorulara cevap vermiyoruz. Hadi sor.
Soruyorum.
Sor.
Niye böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz?
Şundan dolayı pandemi döneminde biliyoruz ki herkes kapalı mekanlara hapsoldu. Kapalı mekanlara hapsolmayla birlikte biz bir takım travmalar yaşadık. Neydi bu travmalar? Neydi?
Yalnızlık.
Yalnızlık var, dokunamama var, sevgi paylaşımındaki eksiklikler var. Veriyoruz, veriyoruz, geri dönen yok. Böyle garip bir ortam. Alışık olmadığımız yeni bir zaman ve mekan ilişkisi.
Bu arada bu ilginçlik var. Bura ne fuarı arkadaşlar?
Verimlilik ve teknoloji fuarı.
Evet.
Beyefendinin soyadı ne? Kimliğini çıkar.
Verimli mi yok?
Verim, evet verim. Oğuzhan Verim.
Evet. Ee, aslında isterim.
Akova. İsterim.
Verimden önce isterim geliyor.
İsterim.
Her neyse. Efendim?
Ne isterim?
Ne isterim?
İsterim.
İsterimin açık adı şu: İleri Sosyal Teknolojiler Enstitüsü Rehabilitasyon İnovasyon Merkezi. Diyorlar ki bu çok uzun. Biz de istiyoruz diyorlar. Dolayısıyla senin de bir isteğin olmalıdır diyoruz. Çünkü istemek niye önemli? Bir şeyler isteyen insan ona uygun araçları tasarlar.
Abi Hulusi'yi çıkar da gel, sen de gel.
İstemeden hiçbir şey olmuyor.
Hulusi'yi çıkar ama.
İsteyebilmek doğadır aynı zamanda. Halis niyettir vesaire.
Hulusi bir müzik aleti.
Kedi Dili Akademisi'ni kurma gerekçemiz pandemi döneminde yalnızlaşan insanı bir canlı varlık üzerinden tekrar kendisiyle temas etmesini sağlayacak sevgi alışverişlerini tasarlamak üzere böyle bir proje geliştirildi. YouTube'a girerseniz Kedi Dili Akademisi, bu bir felsefe olarak orada altı tane video film görürsünüz. Peki biz ne yapıyoruz? Yavru kedi taklidi yapmak suretiyle toplumun farkındalık derecesini ölçüyoruz. Çünkü bir yavru kedi taklidini yaptığımız vakit buna kayıtsız kalan pek bir canlı türüne rastlamadım.
En son bir iki tane veteriner vardı. Yarım saat miyavladım. Onların jetonu geç düştü. Ya burada dedi bir birileri miyavlıyor dedi.
Uçak. Uçak.
Hayvan veterineri miydi?
Uç, uçak.
E, herhalde hayvan veterineri olacak.
Yani özellikle, özellikle kedilere
Veteriner hayvan.
Uçak.
falan mı?
Şu uç, uçak hikayesini bir anlatsana Oğuzhan abi, uçak.
Yok değil. Yok değil. Ha, bir de pandemi döneminde Türk Hava Yolları uçağında miyavladım. Uçak on dakika geç kalktı. Bir de böyle de bir hikaye var.
Uçakta herkes kedi aradı. Hadi marşımızı da çalalım hemen.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hep beraber söyleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Hemen harmonika.
Yok. Hayır hayır, miyavlayacağız önce.
Hadi hep beraber miyavlayacağız.
Miyavlayacağız. Arkadaşlar, arkadaşlar kasaba giderseniz, benim dediğim yöntemleri izlerseniz iki yüz elli gram kıyma size otomatik olarak şirket
Bir.
Eşantiyon
eşantiyon olarak verilecek.
Evet.
Dur sen eko yapma. Gel Tombik gel. Gel Tombik gel.
Hadi marşımızı da çalalım. Gel. Şuradan bir tane kapak al. Şuraya takıyorsun sen de.
Evet. Kedi Kedi Dili Akademisi böyle bir şey.
Hemen sen, evet.
Merhabalar.
Gel. Bak şu kutudan kapak alıyorsun. Şöyle. Şunun kapağı aldın mı? Evet. Buradan bak resim yapıyoruz. Gördüğün gibi atık kapaklardan buna N F T diyoruz. Şuna takıyorsun, vidalıyorsun. Tak bakalım. Vidala. Sen de artık şöyle ters. Evet. Annesi yardımcı olalım. Bak şuna, şuna. Evet. Bu ne yapıyor? Sağa doğru öbür tarafa. Evet. Motor el becerisini geliştiriyor.
Evet.
Resim yapma noktalarla piksel art dediğimiz piksel art.
Başka?
Atıklarla bu gördüğünüz mesela burada ne resmi görüyoruz şimdi İsa Bey?
otuz bir Mayıs günü
Ev. Evi gördü. Bak bu iyi görüyor ama şu el kasları biraz gelişmemiş. Tamam mı? Bunun amacı el beyin ya küçük değil kocaman o. Bunu o, o yaştaki çocuklar yaptı. Biraz çocuğumuza güven verelim. Ee, bu piksellerle bilgisayarın resmi dijital olarak nasıl aktardığını piksel art dediğimiz sanat. İşte Metaverse'ün kökü burası. Al bir tane daha bak, alıştı biraz da tabii. Al. Adın neydi güzelim? Hadi bir tane daha yap ama resim yapacaksın oraya. Yani bir, herhangi bir resim çizeceksin. Noktalarla piksel art dediğimiz yet- resim yapma sanatı. Kodlamanın başlangıcı da buradan. Şimdi biz öğrencilere A bir diyoruz.
Bunlardan var. Şunun gibi düşün.
A bir eline bir liste veriyoruz çocuğun. Tık tık taktığında işte değişik resimler oluşuyor. Her günün bir teması var. Binlerce öğrencimiz var.
ben teşekkür ediyorum size.
Bir de bunu biz ne yapıyoruz? Kapakları topluyoruz.
Teşekkürler.
Ee, şeylerini de e, paketliyoruz.
Ben gidiyorum. Kutu için teşekkür ederim.
Atağa gönderiyoruz. Yani geri dönüşümle bir oyuncak ve bilim kodlama üzerine e, piksel art sanatı e, projemiz Çankırı Verimli Ele diye geçiyor bu. Burası da bildiğiniz gibi verimlilik fuarı. Çok önemli bir fuar.
E, çocukların hayal müthiş eserler çıkıyor. Şu ana kadar da on beş tane eser satıldı. E, firma satıldı, evet.
Satıldı.
on beş tane N F T diyoruz. İşte Metaverse N F T dediğimiz N F T'ler bunlar. Her çocuğun yaptığı bir N F T'si var. Bu N F T'lerimizi e, eğer e, hem oynuyor hem para kazanıyor, e, paylaşıyor.
Hem oynuyor hem para kazanıyor. <laughs> İlginç.
Oradan da e, bir de he-, hedeflerimiz var. İşte mesela bu, bugün burada bu haftanın gündemi, bu, bugünün gündemi on dokuz Mayıs'tı. Genelde bayrak ve asker geldi. Yarının gündemi çevre ve meteoroloji. Ee, geçen haftanın gündemi matematikti. Zaten paralarımız var bizim. Yani o gün eser yapan çocuklardan e, en az on tanesi satılıyor. En iyi veya en hoşuna giden veya en kötü fark etmiyor. Ee, bunun adı pixel art e, sanatı. Sadece bilgisayarda tasarlıyorlar. Tasarladığı resmi buraya oluşturuyor. En çok beğendiğinde firmalar. Biz sanalda zaten okullardayız, her yerdeyiz. Yani internet ortamından bize dahil oluyor sisteme. Tabii ki bir, genelde yirmi, otuz kişi, elli kişilik okullarla e, bir arada oluyoruz. Amacımız Teknopark Ankara'dayız. Teknopark Ankara'ya geldiğinde çocuklar robotik kodlama, eğitimler, bilimi öğretiyoruz. Bu da bizim bir sosyal projemiz olarak, çevre etkinlik e, projemiz olarak devam ediyoruz. Tamam mı? Adın neydi?
Ne soruyor ziyaretçiler?
Sen, tebrik ediyorum. Aa bak bu kim? Bu kim? Bugün kim var burada? Atatürk. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz. Bu zaten on dokuz on dokuz bir panodur. bin dokuz yüz on dokuzdur. Çok önemli bir e, mesajı vardır. on dokuz çarpı on dokuz üç yüz altmış bir adet. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Evet. E, Necmettin Bey ne soruyor ziyaretçiler en çok sizlere?
Bu fuarla alakalı.
Evet, evet, evet.
Bu fuarla alakalı gerçekten e, burada darphane var abi.
Veya ne dikkatinizi çekti?
Para basılıyor. Gördün mü? Darphane.
Daha gitmedim.
Orada çok bir de e, şey e, kitap veriyor, sözlük veriyor. E, Bilişim Üst Kurulu, yani bu RTÜK, RTÜK kitap dağıtıyor. Hemen geliyoruz. E, çok güzel e, kitaplar. Bir de Çin Büyükelçiliği var. O bir Çin çalgısı var. Şimdi de çalacaklar. Beraber kaydedelim. E, çok yüksek teknolojiler var. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız da geldi dün. Çok olağanüstü ilgi var. E, geleceğin teknolojide olduğu, gençlerin çok ilgisi var. E, kodlamada olduğu ve teknolojide olduğu gördüğünüz gibi özellikle Ankara merkezli Teknopark Ankara'da çok ileri teknoloji, dronlar, tasarımlar. Bütün e, gençleri davet ediyoruz. E, bu fuara, Teknopark'a davet ediyoruz.
Evet. Bunlar da yeni geliştirilen dronlar. Bakın üstleri biraz daha farklı farklı tasarlanmış.
Dronlar, evet. Farklı farklı e, askeri amaçlı. Bunlar üç boyutlu yazıcılarımız, firmalarımız. Bunların hepsi e, Türkiye'de yerli teknolojiyle geliştiriliyor.
Siz de Teknokent'tesiniz.
Evet, ben Teknopark Ankara'dayım. Buradan da davetimi yapayım.
Evet.
Türkiye bütün üniversite öğrencilerini Teknopark Ankara'ya davet ediyoruz.
Projesi olan, benim bir fikrim var diyen, eğitime ihtiyacı olan öğrencilerin e, proje yapmasına e, ücretsiz yardımcı oluyoruz. Kuluçka merkezimiz var, Nar Kuluçka. E, bütün e, ekibimiz, proje ekibimiz bütün öğrencilere e, destek veriyor. Bu firmalar projelerini tamamlamış. Ürünlerini ürettikten sonra da işte e, uluslararası arenada Türkiye'de savunma sanayine e, ürünlerini çıkarmalar için sınırsız destek veriyor. Bir fikri olan çekinmeden Teknopark Ankara'ya gelir, kuluçkamızdan başlayıp milyon dolarlık firmalara çıkabiliyor. Bunun birçok örneği var.
Başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olasın.